Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben soracak olursanız arkadaşlar, ben de iyiyim. Tekrardan yayınımıza geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binalar çok eskiden kalma zamanda yaşanmış bir alandır arkadaşlar. Burası çok küçük bir köy alanıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı yerler uçmuş, bazı yerler yıkılmış arkadaşlar. Burası Gökçe Köy diye geçer arkadaşlar. Gökçe Köy. Amasın Barajı'nın şeyindeki Gökçe Köy. Burası şifa da alıyormuş. Burada yılancık herhangi bir hastalık varsa onların geçtiği bir alan yeriymiş arkadaşlar. Burada bir hocam falan ne varmış. Ondan dolayı geçiyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz alan bazısı eski binalar, bazı yerlerde de ekinler işlenmiş arkadaşlar. Burası böyle. Alanımız eski binalardan ibarettir. Arkadaşlar şimdi videomuzu şimdi kesmek zorundayım. Tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Şimdilik buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Yayınımızda kalın arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mavasın Barajı'ndaki eski deveden kalma evlere geldim. Dedim bir de içerileri çekeyim. Gördüğünüz gibi buralarda böyle. Evet arkadaşlar. İzleyicilerim, takipçilerim. Gördüğünüz gibi alanlar buradan ibarettir. Eskiden kalma binalar. Zamanında bu bu bölgede yaşanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı yerlerde yaşanıyor. Bazı yerlerde de uçmaya gelmiş arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere buralarda böyle. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırarak tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Belli bir saatten sonra tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bacı.
Bir, bir, bir.
Allah daha çok versin.
Bana Allah.
Sağ olun. Gel, gelmişlerin geçmişlerinizin canına var.
Afiyet olsun. Manava gitmiş.
Allah şu derdinden el sahibi.